Merhabalar, önce Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarda inmemiş testis konusunu anlatmaya çalışacağım. Ama farklı bir yöntem uygulayacağız. Üst sesin sorularını cevaplayacağız. Buyurun efendim.
Hocam, inmemiş testis nedir?
Şimdi değerli hocam, adı üstünde inmemiş testis. Peki testis bir yerden bir yere mi iniyor? Aslında bir yolculuk yapıyor, evet. Özellikle gestasyon haftasının, yani gebeliğin otuz ila otuz beşinci haftasında erkek çocukların yumurtaları pelvis bölgesinden, yani leğen kemiğinin içerisinden yumurta torbasına doğru, skrotuma doğru bir yolculuk yapar. Bu yolculuğu yaparak doğumda bizim önümüze gelen bebeği muayene ettiğimizde iki yumurtasını bu yumurta torbasında, skrotumda palpe ederiz, elimize gelir ve biz bu muayeneyi mutlaka yaparız. Yani yumurtalar yerinde mi değil mi diye ona bakarız. Eğer iki yumurta iki yumurta torbasının içinde yerleşmiş, adeta sallantılı bir şekilde yerindeyse biz yumurtalar yerindedir deriz. Eğer bunlar yerinde değilse o zaman inmemiş testis, yerine oturmamış testis, yani kriptorşidizm dediğimiz kavramla tanımlarız. Evet üst ses, ikinci soru.
Peki hocam, e, kimler e, inmemiş testis e, açısından risk faktörü taşıyan kişilerdir?
Evet, bu çok önemli. Bakın en başta şunu dedim. otuz ila otuz beşinci haftada yumurtalar bir yolculuk yaparlar. Dolayısıyla burada en önemli risk faktörü erken doğumdur. İkinci, niye? Çünkü erken doğunca yolda yakalamış oluyorsun yumurtayı. İkinci risk faktörü ise düşük doğum ağırlığıdır. Burada da gene bebeğin haftasıyla ilintili olarak yerine gelmemiş olarak doğacağından risk faktörü oluyor. Diğer faktörleri çok üzerinde durmaya gerek yok açıkçası. Evet üst ses.
Peki hocam, tanıyı nasıl koyuyoruz?
Aslında tanı muayeneyle konur. Biz muayenemizi yaparız. İnmemiş testisse bunu çocuk cerrahisine yönlendiririz ve beraber takibimizi yaparız. Ama bazen utangaç testis dediğimiz anlık olarak yumurtanın geriye kaçtığı durumlarda anne babaya şunu salıklarız. Lütfen aralıklı muayene ediniz. Bu yumurta yirmi dört saatin yüzde kaçını torbada geçiriyor, ne kadarını yukarıda, yani kasık bölgesine ya da karın içine yakın bölgede geçiriyor. Onu tespit eder, ona göre cerrahi planlamasını açısından e, anlamlandırmaya çalışırız. Bir bu. İkincisi, bir ultrasonografi ile hem yumurtanın yerini tespit ederiz, hem de fıtık eşlik edip etmediği açısından kontrolünü yaparız. Bazen de pelvis bölgesinde, yani karın boşluğunda yumurta nerede, onun tespitine çalışırız. Evet üst ses.
Peki hocam, her inmemiş testis tedavi edilmeli midir?
Evet, kesinlikle. Çünkü burada üç ana nedenle biz yumurtaların e, torbada olmasını istiyoruz. Torbanın önemi ne? Çünkü eğer yumurtalar vücut ısısının içerisinde kalsaydı hepimiz kısır olurduk. Dolayısıyla o yumurtaların içerisinde, e, torbanın içerisinde yumurtalar belli bir ısıda kalmaları sağlanarak bizim üreyebilmemizin yolunu açmaktadır. Dolayısıyla kısırlık, erkek kısırlığı olmaması için yumurtaların torbada olması lazım bir. İkincisi, o yumurtalar eğer torbada değilse kanser gelişme riski bulunmaktadır. Dolayısıyla onların mutlaka yerine konulması gerekir. Böylece kanseri önlemiş oluyoruz. Üçüncüsü de bu yumurtanın kanalı bir yere bağlanmadığı için ve serbest olduğu için ekseninde dönüp testis torsiyonu dediğimiz, bükülmesi dediğimiz ciddi ağrı, kanama, enfarkt ve yumurtanın kaybedilmesiyle sonuçlanabilecek testis torsiyonu riski taşımaktadır. Dolayısıyla bu üç faktörün önlenmesi açısından kesinlikle ameliyatla tedavi edilmesi gerekir. Evet Üstes. Üstes, beğendin mi bu arada cevaplarımı?
Peki çok güzel hocam.
Teşekkür ediyorum.
Peki hocam, e, inmemiş testisler nasıl tedavi edilmelidir?
Evet. Bunun tedavisi eskiden e, işte endokrin bazı ilaçlar da deneniyordu ama ben şu an endokrinci arkadaşlarımla da görüştüm. Muayenede istisnai durum yoksa tedavi cerrahidir ve yaklaşık bir yaşında da bunun tedavisi planlanmaktadır. Ama duruma göre, özelliklerine bunu göre bunun kararını çocuk cerrahı verecektir. İkinci çok önemli bir nokta. Eğer çocukta mikropenis dediğimiz, yani penis boyutunun küçüklüğü ve veya hipospadias dediğimiz, yani sünnetli doğmuş, peygamber sünnetli bir çocuksa eğer, burada o zaman cinsiyet gelişim anomalileri olma ihtimalinden dolayı mutlaka çocuk endokrininde bu yavruyu değerlendirmesi gerekiyor. Vaka özelliklerine göre çocuk endokrin görecek, ondan sonra da çocuk cerrahisi bunun tedavi planını yapacaktır. Evet Üstes. Son soru değil mi Üstes?
Peki e, son sorumuz hocam.
Evet.
E, bu vakalarda, yani inmemiş testisi olan vakalarda eşlik edebilecek anormallikler, anomaliler var mıdır?
Evet. Az önce de söyledim değerli dostum, bir kez daha vurgulayalım. Burada mikropenis ve veya hipospadias olması durumunda cinsiyet gelişim anomalileri olacağı için bu açıdan değerlendirip yoksa cerrahi sürecinin ona göre planlanması gerekiyor. Üstes, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.